Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Jungle Azir oynayacağız. A'dan Z'ye kritik videosunun bir diğerindeyiz. En son şey oynamıştık. Aurelion Sol oynamıştık. Şimdi Azir'le oynayacağız. En sıkıntı olacağını düşündüğüm çar Azir. Bakalım nasıl olacak. Biliyorum. Yunus ne yaptın lan?
Kankam çaktırma onu.
Nice.
Oba. Çektim ne ya büyük milyondan. Yine kaçırdım, yine kaçırdım ya.
Abi. Daha şey attı, tutuştur çıkabilirsem hemen. Devam ediyor.
Shaco geliyor bir de doğru.
Aga cana bak. Burada, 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 bu burada, bu burada, bu burada. Gel lan buraya. Oğlum hepsi burada. Beyler E de yok, flash de yok. Bot, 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 bot.
Geliyoruz geliyoruz. Manam yok ama ultim de yok.
Geliyorum Mami. Durmanız yeterli olacaktır. Çok güzel.
Shaco da geldi.
Hadi be. Shaco'ya dön.
Devam etseydim ben alırdım ben.
Yok şey yok.
Şunu da lan.
Shaco Q'ya attı bu arada. Devam ediyorum. Gözükürse. Bir tane be.
Kaçtı. 5 canla kaçtı adam.
Aa nice.
Evet.
Renekton'a gidelim. Yunus bir anda yatman yok mu aşağı? Dur dur. Ben aldım ayağını. Nice.
Güzel oğlum.
Hiç riske gerek yok. Aynen ki. Bota geliyoruz.
Onu
Bota geliyoruz. Aa. Hadi. R attı lan.
Reat.
Kayn'ı. Aynen. Kayn'ı keserim.
Yo. Shaco'nun tutuşturu da yok.
Güzel.
Güzelsiniz.
Kaşınıyor bu, insek istiyor ha.
Yaklaşıyorum. Ben de ultim var direkt.
Tamam. Dive atabilir miyiz? Mami gelirsen atarız ha.
Atar. Mami gelmeden de atarız ya. Da Mami'ye çöküyorlar şu anda. Davut geri çık azıcık.
Kopyasını öldürüyorum. Nice. Easy. <laughs> Geliyorum.
Vilo. Lan. <laughs> Yine ne
Gel
Ne yapıyorsunuz
bu?
ejdere.
oğlum?
Oyun takibi önemli arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, oyun takibi önemli. Yasuo'dan güzel bilgiler.
Yani.
Oğlum bunlar nerede anladılar lan?
Kanka Akali direkt videomu dedi zaten en başta.
Ya Ayhan, Azir jungle yapıyorsun. AD kastın da belli amına koyayım. Bence de video dışında kimse yapmaz. Hatta kimse yapmıyor ki amına.
Yok yok,
Kim yapıyor lan?
Akali şey yazmış bir tane.
Harbi biz mi FF vereceğiz?
Evet, FF veriyoruz.
Aynen.
Her videoda abi sen izlemiyorsun videoları. Gir hemen like at şu siktiğimin videolarını.
Hayır. Bunlar nasıl biliyor o zaman?
Harbiden FF mi vereceğiz dedin. Sen videoları izliyorsan ben piç.
İlk 3-4 tane izledim, bir daha da izlemedim.
Ve izlemiyor o
Kanka
<laughs>
zaman.
YouTube'a en son ne zaman girdin diye bir sorsan.
Geldim bu arada. İsene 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 keseceğiz bu o Akali. Kesemeyiz lan bu arada. Şey A attım.
Oğlum sen geçebiliyorsun şeyden Davut.
Şey tap tarafında.
Ay geçebiliyorum da.
<clears throat> Kayn. Ona göre oynayın.
Kule döndü. Bir de şu. Oy! Geldim Yunus. Yunus gir. Yunus gir gir gir.
Abi ben sezon 3 Dünya Lulu birincisi olduğum için.
Canım çok az.
Gir gir gir. Gir sen gir.
Yok. Shaco var bir tek, Samira yok.
Aha. Ha, ölmüş olması lazımdı çünkü.
Oy öldü öldü.
Geliyorum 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 geliyorum. Yunus tut onu. Aynen, kaçırma onu. Güzel.
Tamam sıçrattı gülüm.
Devam devam. TP'si var mı Renekton'un?
<laughs> Devam edemem.
Ömer oyundan çıkmış.
Var var var.
Tepe attı biri. Tepe attı.
Samira AFK oğlum.
Davut gel gel.
Nereye attı? Aa.
Ya.
Çok iyi. Devam. Ohohoho. Şu Akali'ye dikkat edin beyler. Vuruyor ya.
Beyler bir tur geri çıkın, geliyorum ben de.
Ben öldüm.
Çok güzel.
Koş Davut. Kes Davut.
Tutuşturu bana attı. Tutuşturu bana attı.
Nice. Devam devam devam. Hız var mı?
Çok güzel oğlum.
Dive'layacağız, dive'layacağız.
Tamam, dive'layalım.
Geldim, dive'layacağız.
Yasin koy ultiye. Yasin koy ultiye.
Koy koy koy.
Yasin
Çok güzel
Base'den sonra.
Allah seni kahretmesin.
Yasuo.
Kes onu kes.
<laughs>
Çok güzel Yasuo. Çok güzel Yasuo. Devam ki devam ki devam ki.
Gir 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 gir.
Gir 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 gir. Verdim kalkanı. Ah.
Bir tane değdi be.
Aga be.
Üçüncü değse yapacaktı.
Devam devam devam.
Yasuo nereye amına koyayım? Oha.
Helal oğlum ya sonra.
<laughs>
Bravo.
Manyak mısın lan sen?
Nice. Aa gel gel gel. Şako şako şako.
Davo rap'e ihtiyacım var Davo.
Şako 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 şako. Şu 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 şu.
Sağdaki sağdaki giden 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 giden.
Arkada.
Nice.
Vur şuna. Ay.
Aa Akali tek atar. Gelin.
W'm yok, W'm yok.
Oğlum şunu kesmek ya önce.
Geldi.
Şuna bir çarp at.
Lan kendimi attım.
Attım attım çarpı. Yunus
Gelin şu
Yunus geldi.
çok güzel.
patlasın çıkalım.
Dur dur.
Çok güzelsin Yunus. Yunus devam ki ayağın. Ayağın devam ki ayağın.
Çarpattım yavaş zaten.
Yunus. Yunus. Bravo. Bırakın ayağın. Düz vurmaya gidiyorum. Havada vurduk. Devam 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 devam.
Bravo oğlum.
Buff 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 lütfen.
Tamam bırak bırak.
E yok, E yok, E yok, E yok.
Devam tanklasana tanklasana keseceğim.
Geldi. Mana yok, mana yok, mana yok.
Oğlum.
O değil, o değil.
Bu.
Tamam sorun değil.
Geldim.
Ah be.
Dur dur keseceğim.
Yavaşlatırım, yavaşlatırım.
Red atlayacak. Tamam atlayamadım.
Akali gördüm sanki orada. Dur ben gireyim, ben gireyim.
Tankla. Bana gir bana. Bana gir.
Ben E bastım bu arada, haberin olsun. Hasar.
Al al. Renekton bende. Renekton bende.
Gel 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 gel.
<laughs>
Davut koş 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 koş.
Koşuyorum.
Sabitledim. Vur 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 vur.
<laughs> Onlar mantar gibi çoğalıyor.
Gel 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 gel.
Hadi oğlum. Çok güzel.
Easy peasy.
Gir.
Giriyorum.
Bravo oğlum.
Oha. Çok az canı kalmış.
Ya oğlum bu Renekton hep dışarıda beni yakalıyor.
Ay.
Burada burada burada.
Ya, Davut iki kere oldu bu, ikisini de
Renekton burada.
Evet.
al.
İki kere kör kestim valla.
Keser yoksa.
Yok mu ikisi, siz 2'de 2 verin ona.
O bir bok alamaz ya.
Hadi be.
Can bastım.
Nice. Kırmızı çarpı öldü. Aa bap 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 bap.
Ay!
Hiçbir şeyim yok, hiçbir şeyim yok, hiçbir şeyim yok.
Helal olsun gençler be. Ah kule öldü.
Bunlar bizi siker siker çoğaltır.
Yok, kaymak kötü bir kelime değil ki.
Smurf işte amına koyayım.
Script falan değil. Smurf işte.
Kurgu derler değil mi? Oha.
Go go go.
<laughs>
Yasin çocuklara yazacağına şu ejdere vur.
Atka bırakmadım mı lan ben bunu?
Ne yapıyorsun da? Dur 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 ben gireyim ben gireyim ben gireyim ben gireyim.
Tarıyor tarıyor.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Şu kuleyi alalım. Şunu
Hasta orası.
Ne yapıyorsun Davut? Oğlum topunu bastırmadı psikopatlar lan. Hadi oğlum.
Oğlum Yumi Penta atıyor.
Yumi penta atacak.
<laughs> Harbi.
Ölme! Ölme! Ölme lan. Ne yapıyorsun?
Abi ne yapıyoruz abi?
Bilerek öldüm.
Yason abi. Yason niye ölüyorsun?
Bilerek öldüm.
Yason niye ölüyorsun?
Hasarı veriyorum oğlum.
Aynen aynen.
Hadi oğlum.
Gel lan Penta. Yo Renekton şeyde.
Onlar hazır bir şey yapsın anasını satayım.
Lan oğlum.
Yunus tankla. Yunus.
Yunus gir.
Ne?
Ay cana bak. Gir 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 gir.
Yunus gir gir içeri gir.
Oğlum giremiyorum ben, hemen ölürüm.
Girme.
Siz kafayı mı yediniz? O kadar tank değilim şu an. Lan boşu boşuna kuleleri itiyorum.
Oğlum tek yiyoruz.
Bu ne ya?
İnhibitöre vurmayalım. Lan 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 lan.
Oğlum nereye gittin lan bir anda?
Uçuyorum ya.
Helal oğlum.
Gel lan buraya.
Penta var bu arada.
Yavaş yavaş çar değmiyor.
Var var var. Var. Gel lan. Aga kaçıyorlar.
Gir gir onun içine gir. Lan bire geldi. Tutuştur bıraktı. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır.
Abi bir kaçmayın la. Oha.
Abi adam kesmek için elinden geleni yaptı ya.
Oğlum gelin lan.
Abi bu insanlardaki bize penta salma şeyi ne ya aşkı?
Tam yok.
Davut kuleye vurma, her gün kızar.
<laughs> Yunus siktir git.
<laughs>
Amık delisi seni ya.
Oğlum AP Malphite ejder alamıyor lan.
Alamaz ki kanka.
Alamazsın.
Benden çık benden çık.
Bak sana girdiğim zaman ayrıyı bırakıyorum. Artı bir 100 can falan geliyor.
Hadi. Gel gel gel.
Vay şerefsiz.
Gel.
Tek bu kaldı.
Gir gir gir. Gel gel.
Ultim var mı? Yasuo. Dur dur.
Var var.
Nerede Şako?
Gözükse.
Oğlum Şako gidiyor.
Bak.
Şako arkada kaçıyor. Şako'ya gel.
<laughs>
Sakın vurma farma.
Orospu çocuğu şaka.
Oha.
Çürük amına.
Dur vurma. Daha vurma.
Alev yelesi olan varsa şey yapma.
Heh, gel.
Gelsin alsın.
Akali al. Al oğlum hadi.
Oha kaza geldi. Oha, of nasıl tuşlara falan tıklıyor lan.
Vursana be kardeşim hadi ya.
Akali al.
Dur vurma Mami.
Vuramıyor ki kanka.
Ona nasıl E atabilirim lan ben?
Aha vur. Oğlum.
Ah.
Aa.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, videoları beğenip yorum atmayı unutmayalım lütfen.